Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin oyuncağı geldi. Adı Cry Babies mi ne? İşte arkadaşlar, onu açma videosu çekiyoruz. Tabi açılırsa. Ver be.
Bir dakika, ben ne yapacağım? Bir dakika şöyle.
Aynen, ben de öyle yapacaktım.
Ya kırılırsa?
Sert ses geliyor. Şuradan bir dakika. Şimdi aç aç.
Yok. Bandı kesersek olacak.
Bak. Arkadaşlar.
He, açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Arkadaşlar ne oluyor? Ha, o ortadan keselim.
Şu ortadan keserim.
Tamam arkadaşlar, artık açılıyor. Arkadaşlar geliyor.
Ne ya?
Kutu.
Çok güzel.
Arkadaşlar geldi. İşte arkadaşlar, gerçek saçlı müthiş bir Cry Babies. Cry Babies yazıyor burada. Şimdi size
Anlamı ağlayan bebek.
bakın böyle gözünden gerçek gözyaşı akıyor.
Onu da gösterebilirim.
Burada gerçek saçı var. Şimdi bunu ondan kopartmamız gerek arkadaşlar. Biz kopartınca size gösteririz.
He, onu da.
Arkadaşlar annem geldi. Göstereyim. Şu an kesiyor. Elif açamadı. Ben de kamerayı tuttuğum için açamadım. Buradan açsak. Böyle alttan çıkmıyor. Şurayı bir kopartsak. Arkadaşlar McDonald's'ın işareti var burada. M yazıyor.
Anneciğim bıçak getir bana.
Ben getiriyorum.
Arkadaşlar bıçak gelince videoya devam ederiz. Arkadaşlar bıçak geldi. Şimdi annem kesiyor. Şimdi orası kesilirse galiba çıkacak alttan. Orayı
Altı da bağlamışlar.
altı bağladıklarına göre burayı çıkartmamız gerek.
Dur aşkım, orayı bozma.
Bir dakika, kapağı da bitireyim. Buradan açalım, buradan.
Arkadaşlar bu videoyu direkt okuldan geldik. Kargoya aldık ve şimdi çekiyoruz. Saat daha arkadaşlar şu an saat tam 5. Bu videoyu 2 dakika önce başlattım.
Diğerinde de var, diğerinde.
İşte 3 dakika önce başlattım. 17.01 oldu arkadaşlar.
Bir dakika.
Arkasında da var.
5, 5'i 1 geçiyor.
Yok bekle aşkım.
Anne.
Arkadaşlar.
Bunu mu bağlamış? Bunu çekebiliyor muyuz acaba?
Evet, bunu kesiyorsun.
Arkadaşlar bilmediğimiz bir şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Emziği kaldı orada galiba.
Şapkası nerede?
Ha, emziği onda.
Şapkası arkasında işte.
Arkadaşlar bu video burada bitiyor.
Emzik nerede?
Bebeği beğenenler abone olsun ve like atsın.
Emzik mi? Emzik işte. Bir dakika, emziği göstereyim.